Hadi hadi hadi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'da alırsam video biter. Bekliyoruz.
Yanında ben varım.
Meydan başı. Alırım senin kelle olsun. Tabii daha devam. Daha birleş olsun. Eğer bu maçta birleş olamazsam
Beni duyuyor musunuz arkadaşlar? Halil duyuyor mu beni? Arkadaşlar Halil'in kanalına abone olun. Bir de benim kanalıma var ama abone olmanıza gerek yok zaten. Tabii Halil çok kolsuz bir insan olduğu için 20 kilo olamayacak.
İki kişi tam kafadan.
Değil mi Halil? Arkadaşlar yani video bitmeyecek. <laughs> Şimdi ömür boyu.
video sabaha kadar.
<laughs> Sabaha kadar da değil oğlum. Yani ömür boyu bitiremez. Ben de gülüyorum ya.
Ya bu arada one tap atmaya çalışıyorum da Zula'da da bir şey olmuş alışkanlık. One tap atmaya çalışıyorum.
Zula çok kolay. Arkadaşlar bu videoya bir like gelirse <laughs> kanalı kapatıyorum. <laughs>
Kanka bir like gelir. Kanka bu arada bir like nasıl gelir? Yayarım. Şey yaparım.
Sen like. Sabotajda mısın?
Ölüm kalımdayım kanka. Sabotaj olsa bu maç sabaha kadar.
He.
İki kişi tam
Öl ama ben öldüm ya.
Sana bir şey diyeceğim. Neden 22? Niye 22?
Ne
Niye 20 kilo alınca gidiyor? Niye 22?
Kanka benim kolsuzluğuma o kadar yeter.
Niye 30? Niye 5 değil?
5 kill aldım bile. Şu an bir kadar olmuş kanka. Video biter.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoya like atıp kanal. Dur.
Yani, ama inşallah kanka video yapabilirim.
Çok güzel bir şey yapacağım. Bu videoya like atan ve kanala abone olan herkese inşallah oldu kuantum bütün silahlarına kuantum süpürge çıkar. Amin de bakayım. Amin.
Çünkü ben bir dakika. Adamlar ağzım arkasındaymış benim ikisi de. Bir baktım Esselam.
Ben de yeni hesap açtım.
Tam kafadan.
Albay ya.
Kanka bu video
İki kişi.
Allah billahi bitmez.
evet.
Daha 9 yaşım maç bitti.
600.
9 yaşım maç bitti.
Brrr. Gel beni davet et arkadaşlar. 5 adını söylüyorum kanka. 5 2
Kanka Naner, benimki Naner Muharrem. Ama Naner.
benimki daha kolay bak. 52 31 Eray. Hepsi büyük kanka. Hepsi büyük.
Of.
52 31. 31'in anlamı var.
10 leş aldım şu anda.
Hadi kanka.
Ama inşallah bak olur ya.
Hadi hadi hadi. Hadi. 5 2 31 Eray.
Bize çaldı bizim biri. Bizim adamlardan biri leşimi çaldı.
Kanka davet edeceğim mi artık?
Verdim çok çok çok.
Dostum rekabet açılmadan lig belirleyelim.
Burada bekleyeceğim. Please please. Kanka 10 leş var.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Büyük ihtimal bir el daha gireceğim.
Tamam işte arkadaşlarımdan ekle beni.
Kanka Naner moruk ya.
Oğlum sen beni ekle ya. Benim adım daha kolay. 52 31 Eray.
Hayır oğlum sen benim Naner moruk ya.
Ne haber moruk ya?
Naner, Naner, neli, neli.
Sen Discord'da 3 2 1 1 2 3 adını söyledim bir. Hadi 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 şeyi ekle.
Maçı kazandın.
Ben anında 20 kilo alırım. Sıfır hesapla.
Kanka 10 kill daha var almam lazım videonun bitmesi için. Bakalım video kaç dakika olmuş.
Oğlum hadi hadi hadi. Yaz Discord'da.
Bakalım bir dakika, video kaç dakika olmuş ona bakacağım. Video 4 dakika olmuş. Bayağı iyi.
Bruh.
Bir maç 4 dakika mı sürüyormuş yani? 3 deste verdi.
<laughs>
Bir efsanevi verdi.
Oo aç bakayım.
İnşallah güzel bir şey çıkar. Büyük çıktı ya, bayağı iyi. Kanka sen beni ekle hadi.
Bana bir bok vermiyor.
Beraber girek.
Ha oğlum ben ekleyemedim ben sana.
Hadi oğlum ekle, ben nereden ekleyeceğimizi biliyorum.
E, bak arkadaşlarıma gel, yeni arkadaş ekle. 5 2 31 Eray.
Ekle ama şuradan 5 2 31 Eray.
Hepsi büyük ama.
Nasıl? Oğlum eklenmiyor ki.
Eray'ın hepsi.
Buna bak, böyle olmuyor mu?
Eray'ın hepsi büyük. Eray'ın hepsi büyük.
Oğlum ben ekleyemiyorum.
Yes.
Sen ekle hadi. Seni bekliyorum ben.
Discord'da yaz adını.
Ha, oğlum belli olmuyor mu zaten ya? Bir dakika.
Olmuyor kanka.
Al yazdım kardeşim.
Çanta yolla.
Arkadaşlar.
Video 6 dakika oldu. İyi izle.
İyi iyi iyi.
İyi izle, iyi izle.
Kanka. Naner moruk.
Ekleyecek mi? Hadi seni bekliyorum şu an.
Naner.
Ay.
Nana. Tamam arkadaş size gönderdim. Arkadaşlar çok iyi bir e-sporcu olduğum için herkes benimle oynamak istiyor.
Gel kanka, davet gönderdim. Kanka sana vs atalım mı?
Kanka ama 20 kilo olmaz.
Ha?
Ölüm maçı yapacağız.
Ne?
Ölüm maçı.
A doğru.
Ölüm maçı. 20 kill. Konsepti unuttun. Arkadaşlar dislike atın.
Kanka hazır verecek misin?
Konsepti unuttu. Böyle bir YouTuber olmaz.
Hazır verecek misin?
Kapı oyun rastgele ölüm kanka kapalı diyor. Seviye yetersiz diyor. Yeni açtım ya.
O zaman inşaat açalım. Çünkü sen inşaat oynuyorsun tek.
Evet inşaat.
Hadi hazır.
Verdim.
Şimdi yarım saat bunu bekleyelim.
Verdim.
Ben burada videoyu kesiyorum. Ama kesemiyorum.
Video kesilmiyor işte.
Kesmesini bilmiyorum.
Evet, hemen o zaman reklam yapmalıyız. Arkadaşlar YouTube kanalının ismi neydi bu arada?
Ha Halil Arka.
Halil Arkan kanalına abone olursanız.
İsmini nereden değiştireceğiz ki? Onu bilsem bu arada yapacağım.
Ben biliyorum.
Tamam onu ayarlarız. Videodan sonra.
Videodan sonra ayarlarız. Arkadaşlar 10 saniye içinde bulunmazsa like atın. Ama 10 saniye içinde bulunursa.
Kanka ben bu haritada mülk oynuyorum. En az 20 leşim var bak. Videoyu burada bitireceğim.
Ben Zula'ya arkadaşlar çok iyi oynuyorum ama yeni hesap açtım.
Kanka yakalambaçta oynarız bu arada. Yakalambaçta oynarız videoda.
Rakip takımı yok et.
O başka video. O başka video.
İyi kanka sen bilirsin.
Var ya arkadaşlar dislike atın ya. Adam konsepti unutuyor. 20 kill konsepti vardı, adam konsepti unuttu. Ali senden YouTuber olmaz kanka.
Kanka eldiven bu arada ya.
Hadi 20 kill. 20 kill. 20 kill. Ben iki kişi aldım bile.
Helal sana be.
O yerde çok güzel açtım.
Kanka ikili bomba marketi yok.
Bombayı öldü.
Tam kafadan.
Oğlum oyun sesi çok fazla. Oyun sesini kes.
İki kişi. Kelle avcısı.
Sal beni. Lan adam önümden geçti kanka. Adam önümden geçti. Kanka adam beni gördüğü halde önümden geçmesi peki. Adam beni gördüğü halde önümden geçmesi ne kadar güzel.
Hemen. Ananı sikeyim, adam bizim base'e gelmiş.
Tam kafadan.
Kanka bir tane adam var bizimkilerle bir dolaşıyor. Nasıl yani?
İntikam.
Bir bok anladıysan like atın. Oha!
İnce vurdum bu arada.
Karbon attım.
Kaç? 4.
Karbon attım. 3. Üçlü karbon attım az önce.
Kelle avcısı.
3 vurmadım ben.
İki kişi daha vurdum kanka. Şu anda kaç oldu?
Ben 7 vurmuşum oğlum. Ben 7 vurmuşum.
Ben daha 5.
Oğlum ne 5'i?
Lan önümdeki adamı vuramıyorum.
Lider katili.
Mal.
Kanka ya o kadar low yani. Burayı neden seviyorum? Videolarda FPS'im düşmüyor. Adam bir de bana eğimsiz vallahi HS at.